Merhaba Türkiye'nin ustaları, merhaba Makita severler. Bugün sizlere Makita'nın Zentro serisi S D S Max uçlarını anlatacağım. Bir kenarında tek kanal, diğer tarafında çift kanal, ortada iki tarafında da geniş bir oyuya sahip. Bu uç bağlantısı sayesinde makine mandrenini çok rahat bir şekilde takabiliyoruz. Zentro serisi S D S Max uçlarımız benzersiz delme teknolojisine sahip üç parçalı kesici kenar ucuyla delim yaparak donatıda hızlı bir aşınma sağlayarak geniş volükler sayesinde de tozu hızlı bir şekilde dışarı atar. Bu uçlar Alman serisi üretime sahiptirler. Demirli betonda da delimi çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Bu uçlar on iki milim çapından başlayıp elli iki milim genişliğine kadar uzanan bir yelpazeye sahiptir. En küçük boyu üç yüz kırk milim olup en uzun bin üç yüz yirmi milim ölçüsüne sahiptir. bin üç yüz yirmi milim ölçüsünden daha uzun yerlerde delim yapacağımız takdirde Connect sistemiyle bağlantı yapabiliyoruz. Bu bağlantıyı çok rahat bir şekilde iki ucunu sağa sola çevirerek ardından bağlantı yapacağımız bunun daha kısası olan üç yüz yirmi milim veya bu ölçüde yedi yüz milim ölçüsünde de bir tarafına bunu sokup kilitledikten sonra diğer tarafına istediğimiz boydaki S D S Max ucumuzu bağlayarak daha uzun bir uca sahip olabiliriz. Bu uçlarla beton, granit, doğal taş gibi ve bunun türevi yerlerde delim yapma imkanımız çok daha rahattır. Zentro serisi S D S Max uçları Makita S D S Max elektrikli ve akülü makineler dışında bütün makinelerle beraber kullanabiliyoruz. Şimdi sizlere makinenin ucuna S D S Max bağlantılı ucumuzu bu şekilde taktığımızı gösterebiliriz. S D S Max uçların daha farklı alanlarda, daha sert yüzeylerde, daha sert betonlarda kullanabileceğimiz çok elmas tipleri de mevcuttur. Bu uçlar S D S Max'ın dört kenarlı elmas yapısının haricinde toplamda üç kenarında bulunan elmasları ve ortada ilk delimi başlatabileceği yerin ucunda bulunan elmasla çok rahat ve çok hızlı bir şekilde delim yapabiliyoruz. En zorlu koşullarda, en sert betonlarda bu uçta delim yapma imkanımız var. Kök elmaslı S D S Max uçlarımızda kırk milimden başlayıp seksen milime kadar büyüyen geniş bir yelpazeye sahiptir. Zentro serisi S D S Max uçlarda özellikle madencilik alanında kullanabileceğimiz iki çeşit ucumuz bulunmaktadır. otuz ikiye beş yüz yetmiş ve otuz ikiye dokuz yüz yirmi ölçülerine sahip uçlar ile tüm madencilik sektöründe bu uçlarla delim yapabiliyoruz. Diğer uçlara göre özelliği daha sert elmas yapısına sahip olmasından kaynaklı olarak madende kullanabiliriz. Uygulama esnasında iş güvenliği ekipmanlarımızı kullanmayı unutmayalım.